Herkese selamlar olsun. Keyifler iyidir inşallah. Güzel bir hafta sonu olmasını diliyorum. Gerçi e, yarısından çoğu gitti. Evet arkadaşlar, dedim bugün e, bir video daha çekelim. Bugün pazar. E, içerik, içerik diyorlar videoda. E, böyle içerikler bulun, şunu yapın, bunu yapın. E, ben şimdi içerik dükkanın içinde olduğum için bu bir içerik sayılıyor. E, ben öyle anlıyorum içerikten kastınız. E, bu içerik işte bak. <laughs> İçerideyiz ya, jantlar falan rafta. Evet, bugün dedim e, böyle olsun video. Biraz önce bir spor videosu yapmıştık. Şimdi işlerden konuşalım biraz. Problemli işler bu aralar biraz durgun. E, malum böyle e, kış sezonu hani satıcılar için, lastikçiler için e, bitti sayılır. E, yani tek tük böyle e, olursa olsun. Allah bereket versin. Yani hani sezon genelinde bu sene birazcık şey durgun geçti. Bunu da e, buradan belirtmek istiyorum. Neden? Çünkü on ikinci ayın sonunda, yani böyle yılbaşına doğru biraz e, hareket oldu. E, genel anlamda sıkıntı var ama ben şunu söylüyorum. Bu e, şey işi, e, kış lastiği uygulaması bütün arabalara zorunlu hale gelmesi lazım. Bakın arkadaşlar, bunları konuşurken siz hani belki bizim ticari olarak e, yani kazancımızı hesaplayıp da e, konuştuğumu düşünüyorsunuz ama ben hayatım boyunca hiçbir zaman böyle insanların cebindeki paraları birileri alsın kazansın bir haksızlık diyelim. Bu şekilde hiç konuşmadım. Bana da Allah nasip etmesin. E, her zaman böyle söylüyorum. Hep hakkımız olan bir şeyi konuşmak isterim. E, insanlar araba kullanıyorsan param var demektir. Yani araba almışsan e, kazalardan seni kurtaracak işte bakımları yapıp bir muayene istasyonuna gidiyorsun, senden bir sürü para alıyor. Niye? Diyor ki hani güvenliğin için yapıyorum. Arabanı muayene ediyorum, kontrol ediyorum. Hiçbir şey de orada yokken çıkıyor, bakıyor ama tabii yok derken haksızlık da yapmıyorum. İlla da bir şeyleri var. E şimdi arabayı alıyorsun, bunun zorunluluğu bir dört milyon beş milyonluk adam araba alıyor. E, sıra lastiğe geldiği zaman adam böyle işte şu oldu bu oldu bir sürü mazeretler e, uyduruyor. Değil. Bakın e, kış lastiği siz sadece bunu karda düşünüyorsunuz değil mi? Kar olarak hesaplıyorsunuz. Bu sadece e, bir kar meselesi değil. Çünkü bu lastikte donma olayı var. Yani bunlar eksilerde e, var olma mücadelesi veriyor bu lastikler. Diğer lastiklerin de farkı ne? Eksi kırk, elli, altmış derecelere asfalt soğukluğu düştüğü zaman <coughs> pardon, donmasını önlüyor. Siz sadece karda böyle arabanın gitmesi için bunu hesap yaparsanız o zaman olay farklı olur. Ama eğer bu arabayı trafiğe çıkarıyorsan, bu arabayı trafiğe çıkarıyorsan kışın bunu, bu kuralı yerine getirmek zorundasın. Yine geçen iki videoda da söyledim. Avrupa'dan buraya müşteriler geliyorlar. Biz lastik takıyoruz arabalarına.
E, kesinlikle kış lastiği olmadan olmuyor diyor orada. Yani bunu bunu normal zorunlu hale getirilmesi lazım. E, hatta bununla ilgili bu önümüzdeki günlerde bir takım çalışmalarımız olacak ama bizim Lastikçiler Odası, e, ben hiçbir lastikçiyle beraber ilgilendiğini görmedim arkadaşlar. Sadece bize aidatlar ödemek için e, şeyi arıyorlar, aidatınızı yatırın diyorlar. Hayırlısı olsun yani. E, bunu da buradan belirtmek istiyorum. E, hani oda başkanı da duyarsa e, belki bir şey olur diye. E, bir sürü sorunlar var e, lastikçilerin. İşte lastikleri toplama sorunları var. E, belediyeler e, müsaade etmiyorlar. Lastikler yığılıyor. Şimdi dönüşüme de veremiyorlar. E, sonra e, her yerde lastikçi dükkan açamıyorsun. Adam diyor ki e, belediye, o burada dükkan mı olur? Ya diyorsun adamın lastiği patlamış. Adam bu patlak lastikle sanayiye mi gidecek? Yani nerede olursa olsun buna siz müsaade etmeniz lazım. Lastik diğer e, şey servis alanları gibi değil ki. Çünkü yolda giderken lastiğin olur olmadık bir yerde patlıyor. Ya bunu her yerde böyle e, şey bir lastiği e, internete giriyorsun, tamirci arıyorsun, bir geliyor maliyeti bir tane patlak, normal patlakları iki yüz elli T L'ye, üç yüz T L'ye e, biz yapıyoruz. Adam geldiği zaman servis çağırıp da getirdiği zaman en en kötü şartta iki milyon, iki buçuk milyon lira. Ya böyle bir haksızlık olur mu? Zorunlu olarak işte diyelim otobanlarda, uluslararası yollarda tamam ama e, mahalle arasında şimdi lastik patlamış yani bu bir de kaç tane servis var altyapı olarak? Yani bunların bir düzenlenmesi lazım. E, ben e, bununla tabii ilgili bizde bir başıboşluk var. Bizde fabrikaların ürettiği lastiği nasıl satacaksın? Nasıl kampanyalar? Sadece bunun üzerine. Yani bize geliyorlar toptancılar. E, sadece lastikleri nasıl satılacak? Ne kadar işte size süre tanıyor? Ne kadar vade yapıyoruz? Ne kadar nakit, ne kadar kredi kartı? Bunlar konuşuluyor. Herkes ürettiğini satmanın ama kimse tüketicilerin ne zorluklarla mücadele ettiğini söylemiyor. Ama lastikçilerde bir başıboşluk var. Yani sen gidiyorsun adam aynı lastikçiye, o farklı fiyat söylüyor, bu farklı fiyat söylüyor, o onun malını kötü. Yani bu kadar böyle dağınık bir e, sektör görmedim açıkçası. Hani böyle yıllardan da beri bu camianın içindeyim. Ve de e, gerçekten çok sıkıntılı şey var, üretici firmalar var. Ama e, eğer fırsat bulabilirsem, e, yarınlarla ilgili yalnız bırakılmazsak hedeflerimiz var. Dile getireceğimiz bir sürü şeyler var. Yani her yerde sesimizi anlatabileceğimiz, bizi e, zorunlu olarak dinleyecek olan kurumlar var. Yani biz ama biz burada ben bir başıma değilim ki. Yani beni diğerleri de e, desteklemesi lazım. Diğer satıcılar da desteklemesi lazım. E, toplanmamız lazım. Bir araya gelmemiz lazım ve e, bir de şu çıkma lastik meselesinde zaman zaman bizde de oluyor. Bak kendimizden önce de söylüyorum. Bunlara da bir düzenleme gelmesi lazım. Abi bir bak bugün kaç tane e, bir arkadaşımla görüştüm. O da lastikçi. Antalya'da otobüslere düşmüş. sekiz kişi e, rahmetli olmuş dedi galiba. Yine bir çarpışma bir yerde var. yedi kişi. Bakın e, ısrarla söylüyorum. Israrla arkadaşlar.
E, emniyet mensuplarına, trafikçilere de sesleniyorum. Çevirme yaptığınız zaman elinizde ölçüm cihazı olsun. Ya bir kişinin canını, hayatını kurtarmak var ya. Ya ölçün abi, salmayın. Bak salmayın diyorum. Ya her yere para buluyoruz. Diyorum ki her yere para buluyoruz. Her şeyini yaptırıyoruz. Aksesuarına geliyoruz. Bir dünya para harcıyoruz. Ee, bir şey olduğu zaman zorunlu olarak yap diyor. Ama neden lastiği en önemli, en can alıcı kısmı diyorum ya. Ya vallahi de billahi de derdim para kazanmaksa Allah beni bildiği gibi yapsın. Ben yalvarıyorum size. Eğer paranız yoksa o arabaya gerekirse belli bir müddet parayı bulana kadar binmeyin. Yahut da böyle e, gıta gıt gideceğiniz bir arabayla beraber binmeyin. Ya bir alt model olsun. E, paran yeteceğin arabayı al abi. Yani sırf görüntü, artık bunları bırakalım yani. Ya Avrupalı'nın kafası bizden çok mu iyi çalışıyor? Çok mu zekiler? Yok. Biz onlardan bin kat daha zekiyiz. Ama biz zekamızı nerede çalıştırdığımızı bir düşünün yani. Biz hep böyle yani zorunlu, ya şey nasıl böyle ne derler, e, taştan suyu çıkarırız ama e, öyle bir duruma hiç kendimizi düşürmüyoruz. Biz hep işin kolayına kaçıyoruz. Hep kolayına kaçıyoruz. Şimdi iki milyonluk, üç milyonluk arabanın hayalini kuracağına bir buçuk milyonluk arabayı al ama bütün eksikliğini gider. Yani çünkü çoluğunu, çocuğunu, her şeyini bu arabayla beraber her yere gidiyorsun. Ya ben onun için diyorum ki biz işimizi sağlam yapalım. Bizim sektör buysa ben bununla ilgili konuşuyorum. Şimdi lastikleri piyasaya sürüyorlar. Bunların ne kadar kauçuk oranı var, ne kadar plastik oranı var, ne kadar polyester olan, bunları bize kim söylüyor? Hangi e, tüketici bunları biliyor? Yani biz sorgulamamız lazım. Biz bize bilgi vermesi lazım e, üreticiler. Ama yok. Adam geliyor. Şimdi kampanya yapmış, diyor ki işte on dokuz lastik üzeri alana diyor e, kahve termos, çok güzel bir termos bedava. Öbürü diyor ki on sekiz lastik üzeri futbol topu bedava. Ya bak hep böyle şeylerin peşindeler. Ama gelip şu broşürü verecek, diyecek ki şunun, şu lastiğin şu kadarı tüketiciye anlat. Kauçuk, kauçuk biliyorsunuz. Bütün her şey kauçuk. Yani o katmanları bir arada tutan kauçuk. E biz şimdi Kore'ye gittiğimiz zaman fabrikaya gezerken cep telefonlarını elimizden aldılar. Orada şimdi torbalardan maddelerini boşaltıyorlar. E bir taraftan lastik olarak çıkıyor silindirlerden. Niye? Adamlar tek bir zerre kadar diyor burada diyor her şey diyor nizamıdır. Hiç haksızlık olmaz. Şimdi devlet bizim e, dışarıdan Avrupa'dan gelen lastiklere yüzde altı yanılmıyorsam e, gümrük vergisi uygulamaya başladı. Ekstradan. Yani hani ben şunu söyleyeyim. Bunlara gümrük vergisi uygulamaktan ziyade e, rekabetçi ortamı sağlamak için Türkiye'deki üretilen bir de onlarda üretilen lastiklerdeki ham maddelerini tüketiciye anlatmaya derim ki atıyorum işte bizim Türkiye'nin A firması lastiğinde yüzde kırk kauçuk kullanıyor. E çünkü Avrupalı ne kadar kullanıyorsa ben Türkiye'de bunu da zorunlu hale getirdim. Yani bunları anlatıp da ondan sonra fiyatlarını aynı eşit yap. Türkiye'nin ürünü de pahalı olsun. Avrupa'nın ürününden isteyen onu alsın, isteyen onu alsın.
Bu kadar basit yani. Ötesi birisi yok bunun. Önce bu zemini hazırlamamız lazım. Denetim. Denetim her şeyden önemli diyorum. Bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.